Arkadaşlar yine bir masalımızda merhaba Deniz.
El salla Deniz.
Bunlar kim?
Kim?
Hadi gel tanıtalım.
Baba miymiş?
Ata binmiş. Bakalım önce buna bakalım.
Ki beyaz atlı prens.
Beyaz atlı prens mi?
Evet.
Aa, çok güzel.
Yok.
Kim?
Bunu bekliyor.
Peki babası bu kimin evi?
Bu yedi cücelerin evi.
Öyle mi? O yüzden mi kapıları küçük?
Evet. Bak burada Pamuk Prenses var.
Aa, Deniz gel gel Pamuk Prenses'e sarıl. Anneciğim merhaba de. Nasılsın Pamuk Prenses de.
Bu masalı anlatalım mı?
Bekler ne?
Kaç tane cüce var?
Hadi sayalım babası gel.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Evet. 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 Altı.
Yedi cüceler.
Yedi. Yedi cüceler. Pamuk Prenses ve yedi cüceler.
Peki babası bu kim?
yedi, yedi,
Babası bu birazcık yaşlı mı?
Yaşlı cüce bu.
Yaşlı cüce. Bülent sanki sen de çok bilmiyorsun. Emin ol izleyen çocuklar bizden daha iyi biliyorlardır.
Kesinlikle.
Çocuklar o zaman şöyle bir şey yapalım. Biz Ali Deniz'in annesi ve babası olarak bu cücelerin isimlerini bulamadık. Şimdi ne yapalım hep birlikte?
Yorumlara yazalım.
Hadi bakalım bu cüce kim? Lütfen biliyorsanız yorumlara yazın çocuklar.
Deniz, Deniz, Deniz gel bakalım gel.
Peki bu cüce kim? Ya da annenizle birlikte şimdi tekrar edin. Bu cücenin adı ne? Sesinizi duyuyor gibiyim. Peki bu cüce kim? Aa, çok tatlı bu. Hadi bakalım, duydum sesinizi. Bu cüce kim çocuklar?
Bir masal anlatalım gel.
Ay çok tatlı, uykucu gibi.
Hatırlar mısın?
Peki bu cüce kim?
Prenses ve yedi cüceler hatırlar mısın?
Biraz sevimli, iyimser bir cüce sanki ama adını bilmiyorum.
Hadi gel anlatalım.
Peki bu cüce kim? Sesinizi duyuyorum yüksek sesle, hadi bakalım.
Seni de sizden adayım.
Hadi masalı anlatalım mı Deniz?
Bir varmış, bir yokmuş.
Deniz.
Bir varmış, bir yokmuş. Pamuk Prenses, güzeller güzeli Pamuk Prenses bir gün ormanda yürüyüşe çıkmış.
Aa.
Ve kötü niyetli, kötü cadıyla, çirkin cadıyla karşılaşmış.
Aa.
Cadı ona ne vermiş Deniz? Cadı prensese ne vermişti?
Anne anne
Elma vermişti, evet.
Elma. Çocuklar, bunun adı neydi?
Evet, gelsene Deniz bak. Deniz.
Hadi bunun da adını söyleyin. Duydum, duydum sesinizi. Bakın, burada da bir hayvan var. Hadi annenize dönün. Anne, bunun adı neydi? Söyleyin bakalım. Aferin çocuklar size. Ali Deniz yine başka bir masal diyarına gitti babası. Biz nasıl yetişeceğiz? Hadi gel artık bu masala geçelim. Çocuklar, hadi bakalım. Şimdi annenizden babanızdan ne isteyin? Anneciğim, babacığım, hadi bize yedi cüceleri anlatın. Biz onları gördük deyin. Hadi bakalım. Bu masalı burada bırakıyoruz. Şimdi yeni bir masala geçiyoruz. Bu arada yine buradaki çöp tenekeler de böyle. Ay, burada da bir hayvan gördüm. Çok sevimli. Bakar mısınız? Kırmızı başlıklı kızın evine geldik. Tam bir prenses evi. O kadar güzel ki penceresine de bakar mısınız? Perdeleri yeşil, çerçeveleri mor, kapısı masmavi. Ay, bu penceresi de çok güzel, yuvarlak yapmışlar. Bu da sanırım prens, yakışıklı prens. Ay ay ay. Tabii ki de Uğur böceğini de unutmamışlar. Pardon, ben şaşırdım. <laughs> Prens değil bu. Kırmızı başlıklı kız anlatırken ne alaka? Çocuklar duymayın bu kısmımı. Olabilir bazen. Burada kurt yatıyor. Babaannesinin kılığına geçmiş. Bu masalı da hepimiz biliyoruz değil mi çocuklar? Bu kimdi peki? Kırmızı başlıklı kız. Nasıldı bu masalımız? Babaannesinin yanına gidiyordu yemek götürmek için. Sonra kurt, karnı acıkan kurt bunu fark ediyor ve babaannesini yutuyordu. Ve onun yerine geçiyordu. Hadi şimdi annemize babamıza ne diyoruz? Bize kırmızı başlıklı kızın masalını anlatsınlar. Kurt, sen de orada uyu. Şimdi Deniz yine bir başka masal diyarında. Oo, benim çocukluğumun en sevdiğim çizgi filmi. Deniz, sen ata mı bindin anneciğim? Oho! Ne bu? Bunun adı ne? Hadi arkadaşlarına soralım.
Arkadaşlarına sonra. Peki düşmanlarının adı ne?
Bu da bu
Çocuklar, hadi duyuyor gibiyim sesinizi.
Hep
Nasıl?
Hep oldu bunu, öldü bunu.
Öldü mü?
Evet.
Neden?
Çünkü suçlu onlar.
Ha, suçlu.
Redkit'in düşmanı onlar.
Hadi çocuklar. Hadi bunun ismini birlikte söyleyelim. Bir, iki, üç. Duydum sesinizi. Peki bunun neydi? Hadi siz söyleyin. Peki bunun neydi? Duyuyor gibiyim sizi. Ay bu da en uzunu. Değil mi? Hatırlıyor gibiyim. Peki bu sevimli şey, adı ne bunun? Hayvanın adını da söyleseniz olur. Ne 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 ne? Duydum adını. Aferin çocuklar size. Bu da yakışıklı kovboy. Mavi pantolonu, kırmızı şalı. Oh! Ay bu da sevimli at.
Güldü.
Deniz az önce buna bindi. Aa, babası Ali Deniz nereye gitti?
Kayıp balık Nemo'yu bulduk.
Oo, en sevdiğimiz.
Evet, köpek de var orada.
Çocuklar, bunun çizgi filmini hepiniz biliyorsunuz değil mi? Çok tatlı bir balık değil mi?
Hadi bunu
Ay burada yosunları da var. Bakın bu merdivenden çıkılıyor. Hop, kayıyorsunuz. Kuyruğu da var burada. Ay ne kadar güzel ya. Bakar mısınız? Ali Deniz yine bir yerlerde. Onu yakalamam o kadar güç ki. Bu da ne babası?
tırmanma.
Ben buna çıkamam. Ali Deniz çıkabilir belki. Bakın burada yine çöp tenekelerinde. Burada da bir hayvan.
Tırmanalım mı hadi?
Hadi bakalım.
Hadi.
Biz neden kayıyoruz anneciğim?
Hadi tırmanalım.
Ah baban tırmanıyor bak.
Hadi.
Sen de yapabilirsin belki Ali Deniz. Belki düşmezsin. Zaten düşe kalka öğreneceğiz anneciğim. Bu kadar şey yapma. Düşebilirsin. Dikkatli ol ama sadece. Ay, Bülent sen eğleniyorsun bayağı bir. Bize yaradı. Ne oldu? Oradan mı kayacak? Babam mı kaysın oradan?
Evet.
Bülent kaydıraktan kayacakmışsın.
Çok eğlenceli.
İyi de babam buraya sığamaz anneciğim.
Gel çıkalım buraya. Gel çıkalım.
Bakın o iplerden geliyorsunuz, böyle kayıyorsunuz.
Tut elimi, elimi tut.
Ay Ali Deniz babasıyla iplere çıkacak.
Hadi bas ona, buna bas. Hadi geç oradan. Geç oradan hadi.
Bence yapabilirsin.
Hadi.
<laughs> Deniz şaşkına döndü bu parkta.
Deniz, bu park harika değil mi?
Bakar mısınız çocuklar? Bu iplere tırmanıyorsunuz tabii ki de. Anneniz, babanız ya da yanınızda güvendiğiniz bir büyüğünüz olmadan asla çıkmayın.
Deniz tırmandı Çiğdem.
Sakın. Bakayım, bakayım, bak.
Deniz tırmandı.
Aa!
Çok yükseğe çıktı.
Deniz! Aferin anneciğim sana. Düştün mü? Düşmedin. Babası bu kaydırağı tutturabilir misin bir kere kaysın Ali Deniz?
Bak şimdi gel. Buradan geç. Hayır hayır buradan geç.
İstemiyor. Sana güveniyorum.
Hadi bas oraya bas.
Yapabilirsin anneciğim.
Ben tutuyorum seni, tutuyorum. Bas oraya.
Evet, yanında babam var anneciğim. Evet.
<laughs> Çık hadi çık.
<laughs> Olabilir, olabilir, olabilir.
Bas. Evet oraya bas. Evet. Harikasın sen ya.
Harikasın. Bravo anneciğim sana.
Bravo sana ya.
Yapabiliyorsun.
Hayır yere basma, yere basma.
Survivor. Bülent.
Düşme. Onun altı denizmiş. Hadi üstünden geç.
Geleceğin Survivor'ı kim?
Deniz.
Ali Deniz. <laughs>
Gidiyor.
Ali Deniz gidiyor.
Ali Deniz gidiyor. Çocuklar görüyor musunuz? Siz de böyle yerlerde yanınızda anneniz babanız varken gönül rahatlığıyla çıkabilir, kayabilirsiniz.
Buradan, bak buradan.
Şimdi Ali Deniz kaydırağa ulaştı.
Harikasın sen ya.
Hadi bakalım. Ali Deniz kay ve arkadaşlarına bay bay yapalım.
Harika oldu değil mi? Hadi kayalım.
Anneciğim kay.
Evet oradan geçtin. Harika.
Arkadaşlar başka bir masal diyarında görüşmek üzere.
Hoppa. Bay bay yap anne.
Hadi bay bay yap.
Anne.
Anneye değil arkadaşlara. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.